Buyurun Sayın Hocam.
Merhabalar arkadaşlar. Teşekkür ederim. E, merhabalar arkadaşlar. Ben e, Biyokimya Anabilim Dalı'nı tanıtmak üzere e, bu etkinlikte e, sizlere yardımcı olmaya çalışacağım. E, hazırlık dışında biliyorsunuz bizim lisans öğrenimimiz dört yıl. Lisans üstünde de yüksek lisans ve doktora programları anlamında da e, hizmet vermeye çalışıyoruz Biyokimya Anabilim Dalı kapsamında. <clears throat> Bu anlamda da bölümümüzde yaptığımız çalışmalar, bölümümüzde gerçekleştirdiğimiz projeler bağlamında da siz değerli öğrencilerimize ihtiyaç duyuyoruz. Bu kapsamda da kapımız sonuna kadar sizlere açık. <clears throat> Yaptığımız çalışmalar çok genel anlamda biyokimya ve biyoteknoloji olmak üzere iki ana opsiyonda değerlendirilebilir. Biyoteknolojik çalışmalarda daha çok klasik kimyasal üretimler yerine geçecek biyoteknolojik üretimler, çevre sorunlarının azaltılması gibi ya da bunların çözümüne yönelik geliştirilebilecek yeşil ve beyaz biyoteknoloji gibi farklı alternatif yöntemler olmakla birlikte biyokimyasal çalışmalarda daha çok metabolik süreçleri anlama, bunları kullanmaya yönelik olarak farklı yaklaşımlar geliştirebilir miyiz diye düşünüyoruz ki bunun adı da genelde metabolizma mühendisliği olarak geçiyor. Bu bağlamda da bu metabolizma mühendisliğini biz daha çok vücut içerisindeki kimyasal dönüşümler, enerji dönüşümleri, e, supramoleküler katlanma gibi farklı hücresel yolların daha iyi anlaşılması için kullanıyoruz. E, sunuma başlayabiliriz. E, bunu geçelim lütfen. E, bölümümüzün misyonu ve vizyonu aslına bakarsanız e, çok çok önemli. Bu lisans üstüne daha çok hizmet eden bir misyon ve vizyon ki bu anlamda değerlendirilecek olursa e, özellikle yaşam bilimindeki öğrencilerimizin yaşam bilimleri anlamındaki becerilerini geliştirmesini biz hedefliyoruz. Özellikle lisans üstünde. Bunun için de biz e, özellikle temel bilim ve uygulamalı bilimlerle pek çok farklı ortaklıklar gerçekleştiriyoruz. E, bu gerçekleştirdiğimiz ortaklıklarda da lisans düzeyinde verdiğimiz bilgileri hem bilimsel hem de teknolojik alanda katkı sunmak üzere kullanmalarını bekliyoruz. Tabii bu anlamda da lisans öğretimi sırasında e, girişimcilik yetenekleriyle de donatılmanızı öngörüyoruz. Ki bu oldukça önemli. TÜBİTAK'ın ve e, farklı kaynakların özellikle e, öğrencilerimize bu anlamda da yardımcı olduklarını biliyoruz. Bir sonraki slayt lütfen. Ee, ana bilim dalımızda oldukça güçlü bir öğretim üyesi kadromuz var. Gördüğünüz gibi on profesör ve dört doçentten oluşan e, ve oldukça da genç bir e, öğretim üyesi kadrosu diyebiliriz bunlar için. E, geçelim lütfen.
Bu lisansüstü eğitim öğretimini gerçekleştirirken alanında uzman, e, relatif olarak genç diyeceğim tabii ki, e, öğretim üyelerimiz e, lisansüstü öğrencilerimize e, yardımcı olmaya çalışıyorlar. Bir sonraki slide. Ana bilim dalımızda az önce çok genel olarak e, özetini çizdiğim bazı çalışma alanları vardı. Bunları birazcık detaylandırırsak, özellikle son yıllarda nanoteknoloji, nanobiyoteknoloji çalışmaları, e, biyosensör çalışmaları, e, kanser ve nörodejeneratif rahatsızlıklara ilişkin geliştirdiğimiz teşhis tedaviye yönelik farklı yöntemler, yollar, metotlar, mikrobiyal enzim ve proteinlerin üretimi önemli bir çalışma alanı grubumuzu oluşturuyor. Öte yandan e, az önce sözünü ettiğim metabolizma mühendisliği anlamındaki kimyasal dönüşümleri, birbirleriyle olan iletişimlerini incelemek üzere yapılan moleküler modelleme çalışmaları, biyoinformatik çalışmaları, e, aşı geliştirmenin ki günümüzde biliyorsunuz son derece popüler rekombinant D N A teknolojisi çalışmaları, e, biyomoleküllerin saflaştırılması ve ayrılması çalışmaları, özellikle fermentasyonda, biyoteknolojik üretimde e, maliyetin en önemli kısmını tuttuğu e, downstream proseslerdeki bu ayırma saflaştırma yöntemlerine yönelik araştırmalarda bölümümüzde etkin bir şekilde sürdürülüyor. E, moleküler baskılanmış polimerler önemli bir e, malzeme grubu ki bölümümüzde malzeme bilimleri ve teknolojisi bağlamında da çok önemli araştırmalar yürütüyor değerli öğretim üyelerimiz tarafından. E, bu anlamda da antimikrobiyal peptitlerin üretilmesi ve saflaştırılması da gerçekleştirilen diğer e, çalışma alanlarından bir tanesi. E, atık su giderimi e, farklı uygulama alanlarından bir tanesi. Ee, az önceki sunumda biyoloji bölümünün yaptığı sunumda da işte deri atık sularının gideriminde de olduğu gibi pek çok farklı endüstriyel atık suyun e, giderimi e, buna yönelik yapılan çalışmalarda söz konusu. E, tekstil biyoteknolojisine yönelik e, yapılan farklı çalışmalar var. E, bu çalışmalarda e, antiviral, antibakteriyel tekstiller ki günümüzde yine bu kovid on dokuzla e, ön plana çıktı biliyorsunuz. E, geliştirilen çalışmalardan bazıları diyebilirim. Bunun yanı sıra e, öğretim üyelerimiz tarafından burada gruplandıramayacağım farklı çalışmalarda sürdürülebiliyor. E, eğer ilgi duyup bölümümüze gelirseniz ya da sorularda onlardan da bahsedebiliriz. Bir sonraki slide lütfen. Ana bilim dalında yürütülen projeler çok sayıda. Gerçekten yani e, otuz beş kırk civarında proje var. O yüzden ben burada onları temsil edecek şekilde e, bir üç beş tanesini almayı tercih ettim. E, burada da yapılan e, çalışmalarda e, nano malzemelere ilişkin gerçekleştirilen bazı projeler var. Bunların çoğu TÜBİTAK ve Avrupa Birliği projeleri, bazıları ENAP gibi bazı e, B A P projeleri, her birisinden farklı birer örnek koymaya çalıştım. E, kanser rahatsızlığının teşhis tedavisine yönelik olan az önce de sözünü ettiğim gibi çalışmalar var. E, glioblastoma tedavisine yönelik yapılan çalışmalar var. Nörodejenerasyona yönelik gerçekleştirilen e, projelerimiz söz konusu. E, dolayısıyla gördüğünüz gibi farklı çalışmalar, farklı projeler bölümümüzde yürütülüyor. Bir sonraki slide. Burs imkanları tabii ki TÜBİTAK, B A P gibi az önceki sunumlarda da ifade edildiği gibi yirmi iki on dört, yirmi iki on bir burslarına ek olarak yüz iki bin bursiyerleri bizim bölümümüzde de e, yoğun bir şekilde daha çok e, TÜBİTAK burslarından faydalanıyor. Bu anlamda da araştırmacılarımızın, öğretim üyelerimizin gerçekleştirdiği projeler bağlamında lisansüstü öğrencilerimiz burs imkanı kendilerine sağlayabiliyorlar. Bir sonraki slide lütfen. Fiziki altyapı bölümümüzde bir öğrenci laboratuvarımız var. Buna ek olarak yaklaşık slaytta da gördüğünüz gibi protein enzimoloji, protein mühendisliği, polimer nanoteknoloji araştırma laboratuvarları bulunuyor. Bu araştırma laboratuvarlarının dışında iki adet sınıfımız ve bir de moleküler modelleme bilgisayar laboratuvarımız diğer söz konusu. Bu anlamda çalışan bir öğretim üyeti, öğretim üyemizin gerçekleştirdiği bir laboratuvar diyebiliriz. Bak, diğer slide. İstihdam profilleri e, bizim yaklaşık e, lisans anlamında iki bin öğrenci, yüksek lisansın son sayısını bilmiyorum. O yüzden hani ana bilim dalı anlamında bir sayı vermem doğru olmaz ama e, baktığımızda bir akreditasyon anlamında lisans düzeyinde bir başvurumuz var. Dolayısıyla bu anlamda yaptığımız araştırmalardan net örnekler verebilirim. E, burada yazılan kozmetikten e, akademiye, e, medikalden e, gıda sektörüne kadar gördüğünüz tüm sektörlerde e, mezunlarımız çalışıyor. E, yurt içi, yurt dışı anlamında. E, ama söyleyebilirim e, bu mezunlarımızın yaklaşık yüzde altmış, yüzde yetmişi akademide ve yurt dışında. E, gurur duyduğumuz bazı öğrencilerimiz de var bu anlamda. E, dolayısıyla bu istihdam anlamında da biyokimya mezunları lisans, lisansüstü bir sıkıntı çekmediğini e, söyleyebilirim. Sonraki slide.
Ee, bunu da geçebiliriz. Az önce çok çünkü sözünü ettim. Sizleri sıkmak istemem. Program çıktılarımız e, farklı kaynaklarda bulabilirsiniz zaten. on iki tane program çıktımız var. E, ve belli bir alanda uzmanlaşmanızı öngörüyoruz. Bu anlamda da e, eğer e, lisansüstü programlarımızdan biyokimya anabilim dalımızı tercih ederseniz ilgili uzman hocamızla görüşüp e, atandığınız takdirde e, yeterli tecrübe ve disiplini kazanabilme adına e, farklı bilimsel makaleleri okuma, bunları değerlendirme, daha sonra ulusal, uluslararası kongrelerde bunları sunup en sonunda patent ve e, yüksek impactli dergilerde bas, e, yayın yapabilme imkanına sahip olacaksınız ki bu da oldukça önemli akademi anlamında. Sonraki slide lütfen. Çok teşekkür ederim beni dinlediğiniz için. Sanıyorum zamanı erken kullanma adına biraz hızlı gittim ama umarım gerekli bilgileri verebilmişimdir. Sorularınız varsa sizden alayım.